Merhaba arkadaşlar, iyi pazarlar hepinize. Şimdi havayla çıkan, sadece havayla çıkan beta yavrularımızı göreceğiz. Ve genel gidişatı, yani nasıl bu duruma geldiğimizi anlatacağım size. Şimdi 2 numaralı erkekle, pardon 1 numaralı erkekle, hani bir tane tür göstereyim size onu. Şu erkek işte 1 numaralı dediğim erkek. Çok hırçın bir erkek diyordum ya, dişileri mahvediyor diye. İşte bu erkekle benim yavru dişilerden, yani büyük dişilerden o erkekle eşledim. 2 gün önce aldım. Bir dakika. Ondan sonra erkek çok güzel yuvasını yaptı. İkinci günde çiftleştiler. Erkeğin yumurtaları toplamadığını gördüm. Ama sonradan baktım yuvayı güzelce yapmış, yumurtaları da toplamış. Sonra baktık ki şey var. Yumurtlamış, yani yumurta kalmamış dişinin karnında. Aldım, ayırdım dişiyi. Erkeği yalnız bıraktım. Akşam baktığımda erkek yuvayı biraz dağıtmıştı. Yumurtalardan bir iki tanesini yerde gördüm. Yani stresten de olmuş olabilir. Ben çünkü bir iki kere baktım. Ondan da olmuş olabilir. Ama o erkeğe güvenmediğim için bir iki kere baktım. İyi ki de bakmışım. Sonra bu sabah itibariyle yumurtalar, çünkü bugün çıkacaktı öğleden sonra. Bu sabah itibariyle baktım ki yumurtaların hepsi neredeyse yerde. Yuvada da var ama yuva denen hiçbir şey kalmamış artık. Yani şu gördüğünüz manzara gibi neredeyse öyle bir şey vardı bu sabah. Sonra ben de böyle durumlarda yaptığım taktik, bunun melek üreticileri bilir. Gerçi ciklet üreticileri de böyle yapıyor. Bakın mantarlaşan yumurtalar da var şurada. Bakın gördünüz mü? Bunlar mantarlaşan, bunlar boş yumurtalar. Ama çıkan yavrular da var. Şimdi yeni yeni başladılar yavrular çıkmaya. Bakın mesela. Şimdi mesela şu yumurta şu an aslında kuyruğunu ben görebiliyorum ama çıkmamış daha yavru. Ama çıkmak üzere. Bakın mesela bir tane çıkmış. Şurada suyun üstünde. Yani akşama doğru bütün yavruları çıkmış olarak göreceğimi düşünüyorum. Bunu ben daha önce de yapmıştım. Hatta bu mavi erkekte de yapmıştım. Bir de bu akvaryumda ısıtıcı kullanmadım. Çünkü hava sıcaklığı şu 3-4 gündür çok sıcak. Zaten Sularım hep 26-26,5 derecede. Odamız da sıcak. Bu akvaryumda böyle denedim. Ya tabii her zaman önerilen bir şey değil bu. Bakın yuvanın orada yavrular inip kalkmaya başlıyor. Eğer oda sıcaklığınız sabitse su sıcaklığınız da sabit olmuş olur. Yani dolayısıyla böyle bir deneme yapılabilir. Ama tekrarlıyorum, oda sıcaklığı sabitse. Yani sabah öğle akşama kadar oda sıcaklığı 27-28 dereceyken akşam olduktan sonra 16-17'ye düşerse bütün balıklar hasta olur. Yavru mavru alamazsınız. Evet, yavruları gördüm. Ben şimdi aşağı inip çıkıyorlar. Bu kenarda da uçuşmaya başladılar. Sayı önemli değil ama yani bir 50-60 tane şu anda çıkmaya yakın şey görüyorum. Yavru görüyorum. Şurada da bir takım, bir grup büyüteyim. Gördünüz mü? Bunlar camlara yapışıyorlar. Bakın yuvanın oradalar. Bunlar daha erken çıkanlar. Bakın şurada da bir yüzenler var. Yani şu yöntemi, mesela ben bu yöntemi neden kullanıyorum? Baba bakmıyorsa bu balıkları zaten havalandıramaz bu yumurtaları. Babanın görevi zaten havalandırmak, yumurtalara oksijen sağlamak. Biz de bu yöntemle, hava verme yöntemiyle yumurtaları havalandırmış oluyoruz ve yavruları bu şekilde çıkartmış oluyoruz. Ben ikinci beta üretimimde, yani beta üretimine ilk başladığım zamanlar ikinci beta üretimimde bu yöntemi denemiştim. Bir tane şey vardı, bir Dalmatian Veiltail'im vardı. İlk yavru aldığım erkek, hatta onların videosu da var. O ikinci üretimde aynı böyle yuvayı dağıtmıştı. Lan ne yapsam ne yapsam dedim. Ya dedim en iyisi ben erkeği çıkartayım, hava takayım, belki çıkar yavrular dedim. O üretimden 300-350 tane yavru çıktı. Zaten onları da biliyorsunuz, kanalımda var. Yani böyle de çıkıyor yavrular arkadaşlar. Hiç paniklemeyin. Ama benim şuna dikkat edeceğim. Hani bu babayla aldığım yavrulara bakacağım şimdi, yavruların bu kalitesine. Yani bu balıktan çıkan yavruların kalitesine. Ona göre yani bu babayı ya çok kontrollü şekilde yavrulatırım ya da elden çıkartırım. Yani çünkü bununla sürekli bununla uğraşamaz. Mesela diğer balık, o bir numaralı Nemo, aynı çiftlikten gelme balıklar ve kardeşler büyük ihtimalle, çok benziyorlar çünkü. O mesela mükemmel bir baba yani. Şu yavruların babası.
Bunlar da işte 7. gününde, bunlarla ilgili de bilgi vereyim. Bunlar 7. gününde şöyle gösterelim. Sabah Artemia verdim bunlara. Bakın karınları zaten dolmuş. Sarı sarı olmuş. Artemia'yı bunlar tırtıklamışlar. Buna hemen bir tane filtre taktım. Filtre. Pipo filtre. Su seviyesini de biraz arttırdım dün. Çünkü nüfus kalabalık. Bugün biraz daha yükselteceğim. Onlara bu akvaryumu yapıyorum şimdi. Buraya da filtremizi taktık. Buraya da suyumuzu koyduk. Yani herhalde cuma gününe kadar bu akvaryuma geçiririm. Zaten o akvaryuma da geçirirken de video paylaşırım. Bu hafta sonunun 4. videosu bu olsun diye düşündüm. Havayla da yumurtaları çıkartabilirsiniz. Çok zor durumda kaldığınız zaman ama her zamanki söylediğim gibi yumurtayı çıkartmak, yavruyu çıkartmak falan çok büyük işler değil. Asıl iş buradan sonra işte başlıyor. Yani böyle bu yavruların büyümesini bekleyeceğiz. Sağlıklı şekilde büyütmeye çalışacağız. Asıl iş bu arkadaşlar. Yani sabır gerektiren, emek gerektiren, bıkkınlığa kesinlikle tahammülü olmayan, ya işte ertelemeye kesinlikle tahammülü olmayan çok zor, meşakkatli bir iş. O yüzden her zaman dediğim gibi sabrı olan ve zamanı olan, imkanı olan, yani zaman yaratan, hani benim de çok zamanım yok ama ben de bir yerde çalışıyorum, çocuğum var, küçük çocuğum var, evim var, evde yapılması gereken şeyler var, bilmem ne. İşim var aynı zamanda ama bir şekilde zaman ayırabiliyorum bu işe. Eğer ayıramayacak durumdaysanız, o yüzden hiç beta üretimine girmeyin. Çünkü diğer balıklar gibi bir arada yaşayan bir balık olmadığı için hepsiyle bir süre sonra, yani 3. aydan itibaren hepsiyle tek tek ilgilenmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden iyi düşünün derim. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz.